Evde yetiştirdiğim fidelerin 8 haftalık süreci nasıl geçti, hadi izleyelim. Çevre tarımdan aldığım özel tohum çimlendirme toprağıyla tohumlarımı ektim. Ektiğim kapları ısı alması için petek yanına koydum ve tohumlarım bir haftada bu hale geldiler. Fidelerim 4 yaprak olunca çevre tarımdan yüksek besin içerikli şaşırtma için kullanacağım toprağı aldım. Toprağı viyollere doldurdum. Fideleri şaşırtmak için açtığım deliklere yine çevre tarımdan aldığım doğal köklendirici sıktım. Fide yetiştirme sürecinde verdikleri destek için çevre tarıma çok teşekkür ederim. Bilgi ve ilgileriyle süreci kolaylaştırdılar. Fideleri şaşırttım ve her hafta çok güzel geliştiler. Burada hafta hafta gelişimlerini görüyorsunuz. Fidelerime 8 hafta boyunca hangi gübreleri verdim? Daha sonraki videolarımda anlatacağım. Merak ediyorsan takip etmeyi, beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma.